Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok keyifli, çok lezzetli film gibi bir ders işleyeceğiz arkadaşlar. beşinci sınıf İngilizce'de altıncı konumuza geldik. Bakacağımız konular zaten son derece keyifli. Karakterleri, kişilerin karakterlerini, insanların karakterlerini tarif edeceğiz. Aynı zamanda likes, dislikes'lara bakacağız. Hatta bak şöyle göstermek istiyorum Tonguç'um sana. Bazı güzel şeyler göreceğiz. Sen film izliyorsun değil mi Tonguç evladım?
Evet hocam.
Harika. Şimdi mesela burada çok dikkatli bir şekilde baktığımızda filmlerin çeşitlerini görüyoruz. Movie types yani film çeşitleri demek. Burada her filmin kendince bir çeşidi, bir tarzı var. Mesela diyelim ki sen böyle bir film gördüğünde diyorsun ki bu bir aksiyon filmi. O yüzden buraya action diyorsun. Yani Fast and Furious'u bilmeyenimiz var mı? Yok, hepimiz Fast and Furious'u biliyoruz. İşte Fast and Furious yani hızlı ve öfkeli. Burada bir aksiyon filmi. Türkçe'deki benzer bir kelime geçiyor. Action diye. Veyahut da mesela bu bir belgesel. Belgesellere biz ne diyoruz biliyor musun Tonguç'um?
Hayır hocam.
Biz buna İngilizce'de documentary diyoruz. Documentary belgesel oluyor. Ya da bu mesela bir animasyon, animation. Buraya hemen şöyle animasyon yazabiliriz. Mesela bu nedir Tonguç evladım benim?
Sinema.
Sinema ama yani sinema tam tam bu bir sinemada gösterilen film. Onu demek istiyorum. Bu bir romantik film. O yüzden biz buna romance diyoruz. Yani romantik movie, romantik film anlamında kullanabiliyoruz. Ya da Tom ve Jerry mesela bir çizgi film. O yüzden buraya hemen İngilizce çizgi film anlamına gelen cartoon diyeceğiz. Ya da mesela High School Musical bir müzikal olacak. Burada ise mesela bir drama, biraz da acıklı bir film var. Drama var. Bu ise çok komik film olarak hepimizin izlediği mister Bean. Yani burada da komedi diyeceğiz. Zaten buradaki birçok kelime Tonguç'um İngilizceden bize geçmiş. Yani komedi neredeyse benziyor. Animasyon neredeyse yazımı benziyor. Aksiyonun yazımı neredeyse benziyor. Müzikal benziyor. Drama benziyor. Cartoon biz çizgi film diyoruz. Onlar cartoon diyorlar. Bu kadar basit Tonguç evladım benim. Bu kelimeleri öğreneceğiz. Sonrasında likes, dislikes birçok kavramı beraber pekiştireceğiz. Dersimizin içerisinde göreceğimiz kavramlar son derece keyifli Tonguç evladım benim. Yani burada kişisel fikirlerimizi nasıl dile getireceğimizi öğreneceğiz. Telling the time yani saatin kaç olduğunu öğreneceğiz. Saat kaç Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum hocam.
Tamam ben bakayım. Saat şu anda tam anlamıyla dört buçukmuş. Peki mesela e, what time, e, what time do you get up? Yani mesela sen saat kaçta kalkıyorsun Tonguç evladım benim?
Yedide kalkıyorum.
Ha, bak yedide kalkıyorum. Yani I get up at seven diyorsun. At seven yani saat yedi. yedide kalkıyorum, sen tabii Türkçe söyledin. İngilizce söylemeyi de öğreneceğiz. Hep beraber konumuzu pekiştireceğiz. Çok güzel de kelimeler öğreneceğiz. Ve tabii ki ardından da dersimizin sonunda sizlerle birlikte beşinci sınıf Dinamo soru bankalarımızdan veyahut da Zoru bankamızdan ve aynı zamanda tüm dersler soru bankamızdan ödevler çözeceğiz. Tüm derslerdeki ödevler önemli, hepsi önemli zaten. Burada fişler kitap özelliğiyle biliyorsun İngilizce'de diğer derslerde de soruları hem kitaptan çözebiliyorsun Tonguç'um hem de telefonundan, tabletinden, bilgisayarından çözebiliyorsun. Diğer kitaplarımızda da bu özellik var. Hadi bakalım o zaman şimdi arkamıza yaslanalım. Intromuz girsin. Güzel bir şekilde bu movies yani filmler konusunu hep beraber öğrenelim. Hadi bakalım.
İkinci dönem planlı programlı olmak isteyenler.
Yazılılardan yüksek not almak isteyenler, okul derslerini eğlenceli hale getirmek isteyenler. O zaman tonguçCUP üçüncü sezon heyecanında sen de yerini al. Şimdi tonguç akademi nokta com'a gel, ücretsiz kayıt ol, takımınla birlikte bu maceraya katıl.
Evet, tekrar İstanbul stüdyolarımızdayız. Şimdi önce bazı kelimelerimiz var. Vocabulary, bazı kelimeler var. Interesting, ilgi çekici demek Tonguç'um. İlgi çekici. Yani böyle bazen bazı filmlerde mesela sen ilgi çekici deyince aklına ne geliyor Tonguç evladım benim?
Roblox, Minecraft, Brawl Stars.
Evet, gençlerin, çocukların aklına tabii ki bu tarz oyunlar geliyor. Onlar interesting, ilgi çekici mesela. Veyahut da fun aynı şekilde eğlenceli anlamına geliyor. Eğlenceli. Entertaining de yine eğlenceli. Educative ise eğitici. Education eğitim demek. Educative de eğitici anlamına geliyor. Exciting yine heyecan verici. Yazalım şöyle. Heyecan verici. Thrilling de yine heyecan verici. İkisi de aynı anlama geliyor. Funny yine komik anlamına geliyor. Tonguç evladım benim. Boring nedir biliyor musun?
Ders çalışmak.
Vay, espri de yaparım diyorsun. Boring ders çalışmak değil. Boring sıkıcı. <laughs> Aslında benzer şey diyorsun ama neyse. Boring sıkıcı demek Tonguç evladım benim. Dull da yine sıkıcı anlamına geliyor. Ridiculous saçma anlamına geliyor Tonguç'um. Terrible berbat. Terrible berbat diyor adam yani. Frightening yine korkutucu anlamına geliyor Tonguç'um. Absürt absürt. Türkçe'de geçmiş zaten. Absürt olaylar deriz yani, şaşırtıcı, kafa karışık. Bu ne ya? Kafa yani anormal yani. Scary ise korkunç anlamına geliyor Tonguç evladım benim. Burada bir sürü kelime var. Bu kelimeleri çok güzel bir şekilde zaten kelime kartlarına koyduğumuzda ne yapıyorduk Tonguç evladım benim?
Hocam çok kelime var, nasıl aklımda tutacağım?
İşte onu anlatıyorum Tonguç'um. Kelime kartlarını yazıyoruz. Önüne İngilizcesini, arkasına Türkçesini yazdığımızda, yanımıza gezdirdiğimizde zaten hepsi çok rahat bir şekilde aklımızda kalıyor. Öyle oturup da masada ders çalışmamıza gerek yok. Cebimize kelime kartları yapmamız yeterli. Şimdi bu sayfayı zaten dersimizin başında görmüştük. Romance, romantik filmlerdi. Animasyonlar, animation, belgeseller, documentary, komedi filmleri, komedi, aksiyon filmleri, action, çizgi filmler, cartoon, müzikaller, musical, dramalar, drama şeklinde adlandırılıyordu. Şimdi bir de burada filmlerde bazı karakterler var. Mesela bu son derece böyle şeytani bir karakter. O zaman biz buna evil diyoruz, yani şeytani, tamam, böyle şeytan. Bu ise mesela güzel, beautiful diyoruz. Beautiful diye yazıyoruz buraya. Buraya baktığımızda ise arkadaş canlısı friendly şeklinde söyleyebiliriz. Bu ise ugly, yani cadılar genellikle çirkin olur ya, ugly çirkin diyebiliriz. Bu mesela gördüğün gibi ok atıyor, demek ki cesur birisi, brave diye söyleyebiliriz. Bu ise son derece güçlü duruyor. O zaman buna da strong diyelim. Demek ki şeytan, kötü, evil, beautiful güzel, friendly arkadaş canlısı, ugly çirkin, brave cesur, strong da güçlü anlamına geliyor Tonguç'um. Şimdi bir tane diyalogumuz var, ona bakalım. What do you think about animations demişsin sen.
Tongül de diyor ki I think they are fun. Animasyonlar hakkında ne düşünüyorsun? Bence, bak fikirlerini dile getiriyor. Bence çok eğlenceli diyor. What is your favorite animation? Senin favori animasyonu ne? O da demiş ki it is Inside Out. İsmi Inside Out'muş. Sen de soruyorsun what is it about? Bu ne hakkında diyorsun? It is about emotions, duygular hakkındaymış. Şimdi o zaman gelelim buraya. Biz sevdiğimiz şeylerde mesela şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlar beğendilerse beğeni butonuna basabilir. Like, love, prefer gibi ifadeler kullanıyoruz. Hoşlanmak, çok sevmek, tercih etmek. Sevmediğimiz şeylerde ise hate, nefret etmek, don't like, hoşlanmamak, dislike, sevmemek şeklinde söyleyebiliyoruz. Mesela I like football, ben futbolu seviyorum diyebilirsin. Ya da I love, ya sen de hep oyunları söylüyorsun Tonguç'um yani.
Online oyunlar.
Bir Roblox, bir online, tamam sıkıntı yok. I love online oyunlar yani online games. Online oyunlar değil de şöyle demen daha iyi. Şöyle yazalım. Online games şeklinde söylemek son derece güzel oluyor Tonguç evladım benim. Prefer yine tercih etmek. Sevmediğim şeyleri de yine I hate mesela. I don't like veyahut da mesela I dislike şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Documentaries. Bu sence gülümsediğine göre e, documentaries yani belgeselleri seviyor diyebilir miyiz?
Yes.
Diyebiliriz. O zaman buraya hemen şöyle yazıyoruz. I like documentaries. Dokümanları seviyorum yani belgeselleri seviyorum. Bu ise bak üzüntü var, demek ki bu sevmiyor. O zaman I dislike T V series. Ben televizyon dizilerini sevmiyorum diyor. Şuraya baktığımızda ise bu da seviyor yine. She likes ya da she loves cartoons diyebilirsin. Bu ise gördüğün gibi sevmiyor. O zaman he hates yani nefret ediyor. Romance movies, romantik filmlerden nefret ediyor şeklinde söyleyebiliriz. Demek ki bu tarz ifadeler yani şöyle gülücüklü ifadeler like gülücüklü, love gülücüklü, prefer gülücüklü yani seviyor, hoşlanıyor, beğeniyor. Ama hate sevmiyor. Don't like sevmiyor. Dislike sevmiyor. Bunu bileceğiz. Şimdi geldik, bir alıştırmamız var, pratiğimiz var. Match the questions with the answers demiş. Soruları cevaplarla eşleştirin diyor. What kind of movies do you like? Ne tarz filmler seversin diyor bak. What kind of movies do you like? Şimdi böyle bir soruya it is three thousand three hundred ninety-one kilometer cevap vermek olur mu sence Tonguç'um?
Hayır hocam.
Saçma. I like musicals. Ben müzikalleri severim diyebilir. I think they are funny. Bence onlar komik. Bu da olmuyor. O zaman bir de cevap bu olacak bak. What kind of movies do you like? Ne tarz filmler seversin? I like musicals. Ben müzikaller severim diyebilirsin. İkiye bakalım. What do you think about comedies? Komediler hakkında ne düşünüyorsun diyor. Bak, komediler hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi burada it is three thousand three hundred ninety-one kilometer. O üç bin üç yüz doksan bir kilometredir. Cevabı olur mu sence Tonguç'um?
Hayır hocam.
Olmaz. O zaman bu. I think they are funny. Bence onlar eğlenceli, komik diyebilir. Bu da oldu. Şimdi o zaman bu da buna geldi. What is your favorite movie? Ha, senin favori filmi ne diyor? It is üç bin üç yüz doksan bir. Böyle bir film varmış. Ben bilmiyordum. Bu oluyor. O zaman buna bir tek üç kalıyor. <laughs> Gerçekten zor bir soruymuş. Tonguç evladım benim. Şimdi geldik başka bir alıştırmamıza. Answer the questions according to the table diyor. Tabloya göre soruları cevaplayın diyor. Alp, Tuna ve Ece arasında yaşanan bir sıra dışı diyalog. Alp romantik filmleri seviyormuş. E, aksiyon filmlerini sevmiyormuş. Alp'e bak. Tuna romantik filmleri sevmiyormuş ama aksiyon filmlerini seviyormuş. Tuna mantıklı. Ece romantik filmleri sevmiyormuş, aksiyon filmlerini de sevmiyormuş. Allah Allah. Who likes romance movies demiş. Kim romantik filmleri sever diyor. Romantik filmleri seven Alp belli çünkü bir tek onda var. Diğerleri hep sevmiyor. O zaman buraya Alp diye yazabilirsin. Bu kadar basit. Ya da Alp likes romance movies de diyebilirsin. Ama bu kadar uzun yazmana da gerek yok. Sadece Alp de diyebilirsin. Kim sever romantik filmleri? Alp sever. What kind of movies does Tuna like? Tuna ne tarz filmler seviyor? Tuna romantik film sevmiyordu, aksiyon filmi seviyordu. O zaman action diyebilirsin. Sadece şöyle action movies diyebilirsin. Ya da sadece action da diyebilirsin. Ya da Tuna likes action movies diye yazabilirsin. Şuna bakalım. What kind of movies? Şöyle ben yanlış yazdım, orayı düzelteyim bir dakika. Movies does Ece dislikes? Ece ne tarz filmleri sevmez diyor. Şimdi Ece romantik filmi sevmiyor. Aksiyon filmi de sevmiyor. Ececiğim, sen de hiçbir şey sevmiyorsun. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman Ece dislikes diye yazabilirsin, cümleye başlayabilirsin. Ya da sadece şöyle diyebilirsin. Ece dislikes demeden romance and action movies, romantik ve aksiyon filmlerini sevmiyor diye söyleyebilirim. Şimdi geldik diyalogumuza saatlerle alakalı. Şimdi sen soruyorsun, what time is it? Arkadaşın cevap veriyor. It is three o'clock. Bakalım saat üç. Doğru. Saat bir olunca it is one o'clock diyoruz. iki olursa it is two o'clock. It's three o'clock. It is four o'clock. Böyle gidiyor. Sonuçta birden e, on ikiye kadar sayıları saymayı bilmemiz yeterli. Sen biliyor musun Tonguç evladım benim?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Harikasın, çok güzel saydın. Şimdi burada da üç dediği için it is three o'clock dedik. Bitti gitti. Şimdi Tonguç soruyorsun tekrar. What time is the movie? Film ne zaman? It is at quarter past three. Üçü çeyrek geçeymiş. Ha bak, üç on beşte üçü çeyrek geçe diyor. Demek ki eğer saat böyle şöyle yazıyorum. Saat sıfır iki ise mesela sıfır iki şeklinde gösterilirse veyahut da işte saat sıfır üç ise dijital saatlerde böyle iki nokta olur ama yazında tek nokta olacak, ona dikkat edeceğiz. Veyahut da sıfır iki e, on beş ise mesela ya da sıfır iki otuz ise bunların ne olduğuna beraber bakacağız şimdi. Eğer saat sıfır iki ise Tonguç evladım benim, diyoruz ki it is two o'clock diyoruz. Saat iki, bu kadar basit. Saat üç ise it is three o'clock diyoruz. Zaten sayı saymayı biliyoruz. Ama eğer iki çeyrek geçiyorsa it is çeyrek diyeceğiz önce. Quarter, sonra geçe past, it's quarter past two. iki çeyrek geçe diyoruz.
İkiyi buçuk geçiyor, yani iki buçuk saat. It is half past two şeklinde söylüyoruz Tonguç evladım. Burada da gördüğün gibi üçü çeyrek geçtiği için it is quarter past three şeklinde söyledim. Şimdi gel bakalım, burada başka bir alıştırmamız var. When is the movie demiş. Film ne zaman diyor. Film Saturday six, yani cumartesi günü saat altıdaymış. O zaman ne diyeceğiz? It is at six o'clock diyebilirsin şöyle. At six o'clock on Saturday şeklinde cevaplayabiliriz. Cumartesi günü saat altıda dediğimizde konumuz çok rahat bir şekilde bitmiş oluyor. Şimdi bu konuyla alakalı mutlaka tüm dersler soru bankamızda çok güzel sorular var. Bunları çözmemiz lazım. Movies ile alakalı bak. Test on birde böyle renkli renkli süper sorularımız var ve test on ikide. Aynı zamanda Soru Bankası'na bakalım. Soru Bankası da yine test e, I on bir ve I on iki bu konuyla alakalı bizleri bekliyor Tonguç'um. Dinamo Soru Bankamızda da yine Movies ile alakalı şuraya geliyorum part time'dan önce. Nerede? Heh. Burada. İlk başta kelimelerimizi veriyoruz. Bak gördüğün gibi filmlerle alakalı ünite altıda kelimelerin Türkçesi var. Sonrasında kelimelerle alakalı alıştırmalarımız var. Kelimelerle alakalı alıştırmalar bittikten sonra da normal testlerimizi çözüyoruz. Ekstra dijital soruları da çözdüğümüzde zaten mükemmel bir şekilde konuyu anlamış oluyoruz. Hadi bakalım, şimdi challenge'ımız var. Konuyu anladıysak test edelim. Sonrasında ödüllü soruyu yorumlayıp güzel bir şekilde beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize şimdiden başarılar.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.